Doğa bilmeceleri. Ben giderim o gider, kah benden önce gider, kah arkamdan emekler.
Gölge,
Ben varmadan o varır, her şeyden çok yol alır.
ışık,
Gökte gördüm bir köprü, rengi var yedi türlü.
gökkuşağı,
Kapıyı açar, kapamadan kaçar.
rüzgar,
Şekere benzer tadı yok, gökte uçar kanadı yok.
kar,
Gökten yağar kar değil, ses çıkarır taş değil, yuvarlaktır top değil, bilin bakalım bu nedir?
dolu,
Ay var iken çıkarlar, güneş var iken kaçarlar.
yıldızlar,
Bulutlardan süzülür, inci gibi dizilir, çamur olur ezilir, bilin bakalım bu nedir?
Yağmur,
Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz.
güneş.
Daha çok bilmece için web sitemizi ziyaret et ya da oynatma listesini tıkla.